Nazime Alır, Naile Erdaş, Fatma Seven, Türkiye'de namus adına katledilen kadınlardan üçü. Üçü de göz göre göre öldürüldü. Şiddete maruz kaldılar, devlete sığındılar ama korunamadılar. Sığınma evlerinden çıktıkları gibi de öldürüldüler. Her cinayetin ardından tartışmalar, soruşturmalar yapıldı. Hatta Türkiye aile içi şiddete maruz kalan kadınları koruyamadığı için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nce tazminat ödemeye dahi mahkum edildi ama namus adına işlenen cinayetlerin ardı arkası kesilmedi. Birkaç gün önce 30 yaşındaki Seher Haşimoğlu öldürüldü bu kez. Diyarbakır'ın Hazro ilçesinde başına ve göğsüne sıkılan iki kurşunla. 4 çocuğunun babası Veysi Haşimoğlu onu namus adına öldürdüğünü itiraf etti. İnfaz kararını ailesi vermişti. Oysa Seher Haşimoğlu eşinden sürekli dayak yediği için 10 gün önce Diyarbakır'da polise sığındı. Valiliğe bağlı kadın sığınma evine yerleştirildi. Yani koruma altına alındı. Orada ne yaşadı, psikolojik destek aldı mı bilinmez ama belli ki yalnız bırakıldığı için kendi isteğiyle oradan ayrıldı. Kimse de onun öldürülme riskine rağmen ayrılmasını engellemedi. Peşine düşen ailesi kısa süre içinde izini bulup onu evine getirdi. O gece öldürüldü Seher Haşimoğlu. Cenazesi kimsesizler mezarlığına defnedildi. Öldürüldüğü ise 2 gün sonra ortaya çıktı.